Dostlar iyi akşamlar. Bugün itibariyle balkonun P V C'sini de bitirdik. Ben kahverengi biliyordum ama siyahmış plastikleri. Bunların şey özelliği hoşuma gitti. Geçen ben tesadüfen arkadaşın evinde görmüştüm. Abim söylemişti, ben unutmuşum. Buradaki sinekliğin toplanması şöyle. Toplanmadığı zaman şunlar gibi kışın kar giriyor içine. Sökemiyoruz da yani karışır diye. Normalde bunlar sökülür aslında, biraz daha bizim gevşekliğimiz. O yüzden deliniyor, hiçbir anlamı kalmıyor. Ama şöyle sürgülü olduğu zaman daha güzel oluyor. Bakın şöyle ileri geri. Şöyle yapıyorsunuz. Kışın kapattığınız zaman zede görmüyor. Veya aşırı bir rüzgar olur. Bir şey olur, kapatırsınız. Daha önceden sadece şu köşe vardı, şurası demirler falan vardı. O zaman buraya takılı olan buraya takılı olan çelik kapıya sineklik gelip ona değiyordu, yırtılıyordu falan. Sonra biz de balkonu yaptıktan sonra sinekliği rahat açarız dedik. Bu sefer de bu balkonun giriş kapısı var. Şöyle. Bu dedik sinekle çakışır, sineklikle çakışır eder falan düşüncesiyle. En son o sürgülüğü görünce demek ki hep böyle problemlerle karşılaşılıyor veya yırtılıyor veya kapılar çarpıyor diye. Buraya da sürgülü bir tane yapacağız ileride. Veya hiç yapmasak da camları kapatırız. Sadece buraları açarız. Buradan havasını alır. Aldıktan sonra e, içerilere de gider. Çelik kapıyı açık tutarız. Çelik kapıyı açık tuttuğumuzda, bu camları açtığımızda diğer pencereler kapalı olsa da sıkıntı olmaz. İçeriye buradan hava girer. Bugün burayla ilgili kim ne işlem yaps- yaptıysa hepsinin problemleri meydana çıktı. Yani bir tanesi bu kapıyı yanlış yapmış. Hazır kapı alıyorlar. Bakın bunun altında olması gerekiyor. Evet, bu demir yoktu ama balkonun pirketine göre yapılabilirdi. Şimdi bu sökülecek, geri altına girecek. Yani normalinde şunun standart şurada birbirini kapatması gerekiyor.
E, geçen seneki ustamız şurayı boş bıraktı. Ne kadar ısrar ettiysek sözümüzü dinletemedik. Yok ön taraftan terazi. Ya sen ne yapacaksın ön taraf? Burayı kapat. Ön tarafta bir metre boşluk var. Yine demirci ustası o kadar ısrar etmemize rağmen yani şu demirleri ortaya yap dedik. O da kendi aklınca bir şey söyledi. Neyse hal öyle olunca mermerin büyük bir bölümü dışarıda kaldı, gerisi içeride, bir şey üzerine koyamazsınız yani. O da şu demirleri bahane ediyor. Demirleri çaktım. Ya kardeşim dedik şunu ortaya yap. Gelen usta dedi ben pimapen işini tutturuyorum ama dedi. Normalde dedi bu demirin ortada olması lazım. Zaten şunları demesek atmıyordu. Şu aralarda hep parmak girecek kadar boşluk vardı. Hep silikonlu. Yani bu doğru bir çalışma değil. Şu yukarıyı da siyah bir malzemeyle kapattık şöyle. Çay döküyor böyle. İnşallah dayanıklı olur. Oraya da cam olmazdı yani. Cam düşerdi altında. Demir olduğu için. Burayı da aynı yaptılar böyle. Büyük büyük delikler vardı. Şu kapıyı ileri aldığımızda biraz daha ayağını düşüreceğiz. Onlar şap gelecek diye böyle yüksek yaptılar. Bu şekliyle altmış bin liraya mal oldu dostlar. Geçen sene altmış bin lira da bunun altı tuttu. Bir oda gibi oldu ama gerçekten yani ben her zaman söylüyorum, bu memlekette usta yok, sanatkar yok. Adam iş alacağı zaman sadece parayı düşünüyor. Sadece parayı düşünüyor. Bunun altına yine bir ufak şap dökülecek. O yüzden yani herkes mesleğine özen gösterse. Biz hayvan satıyoruz ya, adam hayvanı kesip yedikten sonra soruyoruz ya, etinden memnun kaldın mı? O yüzden yani gömleğin bir düğmesini yanlış iliklediğin zaman sonuna kadar yanlış gidiyor. Birkaç tanesini böyle yarım açılır yaptık çarpmasın diye. Tüm de açılabiliyor onlar. Yani ne diyebilirim ki ya? Herkes birbirine suç buluyor. Yarın sıvacı da gelecek, başkasına suç bulacak. Normalde bu köpüğün bu kadar şişmemesi gerekiyordu diyor adam. Ama kime anlatıyorsun?
Şimdi sıvayla bu köpükleri kapatmamız lazım ki kuşlar falan söküyor bunları. Yani hiç içime sinmedi mermerin bu şekilde kalması. Bakın bir tane bardak zor sığıyor. Çay bardağı zor sığıyor. Ucu boşta kalıyor. Bu doğru bir şey değil. Bu mermerin yarısı içeride, yarısı dışarıda olacaktı. Ben evde yoktum aslında. Aklıma da gelmedi. Bu mermeri kestirmemiz gerekiyordu. Kestirseydik iletkenliği sağlamış olurduk. Yani dışarıdaki soğuğu içeri, içerideki sıcağı dışarı vermezdi. Terleme yapmazdı yani. Kışın şimdi burada bir soba yak, hemen camlar terleme yapar. Çünkü mermer tüm olduğu için şuradaki soğuğu ta şuraya kadar veriyor. İçeri kadar. Burada ne kadar insanlar sanatkarım dese, ne kadar mesleğimi bana öğretme dese bile bu acemiliğimizde bir sürü pürüzlerini görüyoruz. Hiç kimse işini düzgün yapmıyor. Hiç kimse. İş bitip gittikten sonra ararsın artık. Evet abi olmuştur da ama bizden kaynaklı değil, şundan olmuştur, bundan olmuştur derken bir sürü badireler. O yüzden var olana razı olacaksın. Yine de biz ellerine sağlık diyoruz. Ne yapalım? Kırsal bölgedesin, adam ta Kayseri'den buraya geliyor. Yarın bir vida için çağıramazsın adam. Böyle bir şekilde. Şimdi işte bu bir kapı şu anda bizim için sorun. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum.